Az sonra göstereceğim videoların tamamını yapay zeka ile yaptım. Kendimi konuşturdum, kendimi şövalye haline getirdim, kendimi şekilden şekile soktum. Bu arada arkadaşlar, bu kanala abone olmayı da unutmayın. Biliyorsunuz yolculuğumuza yeni başladık. Şekil yapma demeyin. Gerçekten de artık yapay zeka ile her şey çok daha kolay, çok daha mümkün ve bugün çok yeni bir uygulamadan, bir video modelinden bahsedeceğiz. Bu, bu model aslında Kling'in Omni One yani O bir modeli. Omni One e, gerçekten de çok muazzam olmuş. Daha yeni çıktı. Hemen birkaç test videosu ürettim. Onları sizlerle paylaştım. Aslında Omni One'a birazcık video işinin Nano Banana'sı. Yani Nano Banana ne sağlıyor bize? Hem bir imaj, prompt verip imaj yaratabiliyoruz. Hem de çeşitli objeleri ve nesneleri bir arada kullanarak bir imaj üretebiliyoruz. Yani bir kot pantolon, bir model, bir arka plan yükleyerek bu arka planda bu modele bu kotu giydir, üzerine şu renk bir tişört koy diyebiliyoruz. Aslında multimodal diyebiliriz buna. Hem prompt yaparak hem prompt vererek, yani emir vererek, hem de çeşitli nesnelerle yazıyı bir arada kullanarak e, imajlar üretebiliyoruz. İşte şimdi bunu Kling'in O bir versiyonuyla videoda da yapabiliyoruz. Ve bu gerçekten de özellikle reklamcıları, pazarlamacıları ama aynı zamanda kısa film üreticilerini, film yapımcılarını ciddi anlamda etkileyecek ve işlerini çok kolaylaştıracak. Ben Kling App'i çok uzun yıllar kullandım. Kling App böyle şey gibidir video tarafında. Videonun ChatGPT'si gibi düşünebilirsiniz. Yani uzun yıllar Kling App en iyi video modeli oldu. Sonra işte Veo üç çıktı, Sora çıktı. E, Veo gerçekten çok işi ileriye taşıdı. Bir de üç nokta bir ile bayağı muazzam şeyler yapmaya başladı. Yine Kling App bazı şeyler çok iyiydi ve ben Kling'i kullanıyordum. Ama aboneliğimi iptal ettim. Çünkü eskisi kadar kullanmıyorum. Onun yerine Higgsfield diye bütün modelleri tek bir yerden toplayan bir e, app'e geçtim. Bir A I'ye geçtim. Onda hem Veo var, hem Sora var. Hem işte bu tarz bir uygulama geldiği zaman, yeni bir model çıktığı zaman hemen entegre ediyorlar. U G C Content Creator var. Dolayısıyla ben bugün Kling O biri şeyle göstereceğim. Kling O biri Higgsfield'la göstereceğim. Çünkü orada halihazırda bir aboneliğim var ve tekrar Kling App'e abone olmama gerek yok aslında. Bu arada Higgsfield'ı da birazcık araştırdım. Yani sürekli işte Higgsfield'la ilgili içerikler görüyorsunuzdur. Çünkü çok agresif bir şekilde pazara girdiler ve çok iyi işler yapıyorlar. Enteresan olan bir şey bizim için <laughs> bence güzel, bir Türk olarak diyelim. Kurucusu Kazak. Aslında Kazak girişim. Kazakların kurduğu bir girişim. Kurucusunun ismi Alex Mashrabov ve ilk unicorn'u Kazakların. bir milyar doların üzerinde değerleme ile yatırım aldı. Ve gerçekten de çok güzel işler yapıyorlar. bir milyar dolar, dolar değerlemeye ulaşan ilk Kazak firmasının bir A I firması olması da yapay zekada ne kadar büyük fırsatlar olduğunu bize gösteriyor. Şimdi neler yaptık, nasıl yaptık, biraz bundan bahsetmek istiyorum.
Ekranımıza geçeceğiz ve hani biraz Higgsfield üzerinden anlatmaya başlayacağım. O bir versiyonuna ulaşabilmek için Higgsfield nokta A I'ye girdik. Ve bakın burada hem image hem de video Kling sıfır birin iki özelliği geldi. sıfır bir edit'e geliyorum videoya. Şimdi burada hemen bakın paneli birazcık anlatmak istiyorum. Videoyu, yani şurada birincisi Create Video diye bir özellik var. Video yaratmak istediğinizde yedi tane imaj ekleyebiliyorsunuz. Yani ben işte bir insan, bir çocuk, bir havuz, bir orman, işte bir ağaç gibi yediye kadar imaj üretip bu imajlarla neler yapacağımı belirleyebiliyorum. Örneğin burada Upload Image dediğimde masa üstünden geliyorum ve bir tane parfüm, bir tane kadın, bir tane de yatak odası seçebilirim. Bakın upload dediğim anda bunları yüklüyor. Daha sonra ben ne yapacağım, buradan yazılı olarak yazabiliyorum. Diyorum ki mesela this woman, woman is showcasing, showcasing the par parfümü in that this bathroom. Bath. No, pardon, <laughs> bathroom değil o ya. Bedroom. <laughs> Hep karışıyor ama bedroom. Yatak odası. Generate dedim. Ve bakın şu anda sıraya girdi. Birazdan üretilir. Onu da gösteririm. Ben şimdi daha önce neler yaptım? Biraz bunları göstermek istiyorum. Bir kere videomu buraya yükledim.
Bu arada arkadaşlar, bu kanala abone olmayı da unutmayın. Biliyorsunuz yolculuğumuza yeni başladık.
Yani bu, bu arada hani kanala abone olma videosuyla ilgili böyle alttan <laughs> mesaj vermek istiyorum. <laughs> Bu kanala abone olmayı unutmayın.
Bu arada arkadaşlar, bu kanala abone olmayı da unutmayın.
Arkada
Biliyorsunuz yolculuğa yeni.
arkada bakın bu sefer e, şey getirdim ikincisinde.
Bu arada arkadaşlar, bu kanala abone olmayı da unutmayın.
E, tekrar aynı şeyi söylememek için hayaletler, ghosts.
Biliyorsunuz yolculuğumuza.
Şurada prompt'u görüyorsunuz. Ghost appear from behind, scary falan gibi böyle bir şey. Burada e, <laughs> bu biraz enteresan oldu. Şimdi ilk başta şunu göstereceğim. Bakın şöyle bir video hazırladım. Sonra bu wizard'ı aldım ve dedim ki stop motion style, işte plastikimsi texture'la visible bir fingerprint yap dedim. Şimdi buradan devam edelim bakın. Bu, bu sefer bakın şu sneaker yükledim sadece. Ve dedim ki bu sneaker böyle havada uçuşsun üç boyutlu olarak render alınmış şekilde. Ve bakın üç boyutlu alınmış, render alınmış şekilde bu sneakerları direkt hazırlıyor. Ve gördüğünüz gibi on numara bir iş yaptı. Daha sonra bakın o demin gösterdiğim şeyle Cinematic Product Shot, o kadını yüklemiştim daha önce. Ondan sonra parfümü yükledim ve o bathroom'u yükledim. Şunlar referans imajlarım. yediye kadar referans verebiliyorum. Ben burada üç tane verdim. Çok güzel bir zoom yaptı.
Ondan sonra slow motion close up of milk and bir süt e, doldurulurken e, dark bir kahvenin içine. Bu arada bu Two Cups reklam falan değil. Two Cups çok güzel bir kahveci. Alsancak'ta e, Port Residence'ın altında Kıbrıs Şehitlerinde. Kahve içecekseniz mutlaka orada için derim. Benim favori kahvecim İzmir'deki. Sadece ben şeyi yükledim. Şu Two Cups imajını referans imaj olarak onu yükledim burada. Bakın burada şeyler e, Monkey, Planet of Apes'teki gibi monkey'ler <laughs> şeyleri taşlayan var ya, U F O'yu taşlayan. U F O'larla dövüşürken ben kendimi yarattım burada. Kendimi wizard yaptım. Büyücü. Yine kendimi bir kere daha şövalye yaptım. Özetle Kling A I yani kalbimizin video editörü oldu yıllarca. Sonra onu birazcık boşladık, terk ettik. Çünkü Veo ve Sora bir hayli ilerledi bu işte. Ama tekrar hayatımıza girdi bence kesinlikle. Ee, birçok şeyde hayatımızı kolaylaştıracak. Yani videodan direkt bir şey ek çıkartabilmek inanılmaz büyük bir lüks. Bizim gibi pazarlama işi yapanlar da çünkü biliyorsunuz yani bazen hani milyonlarca T L bütçe günlük e, bir anda e, test için kullanılır. Yani binlerce biz kreatif üretiriz. Ve yani bu binlerce kreatiften sadece bir tanesi kazanan olur bazen. Bazen iki üç tanesi olur. Ama hani böyle milyonlarca T L harcamadan önce ya da on milyonlarca T L bazen e, harcamadan önce belli bir tutarı, birkaç yüz bin lirasını, beş yüz altı yüz bin lirasını öğrenmek için kreatifin öğrenme periyodunda harcarız. O yüzden hani çok kreatif üretmek çok kritiktir. E, pazarlama, özellikle sosyal medya pazarlama tarafında. En güzeli çünkü test etmek, test edip en iyisini bulmak. Bu video üretme işini çok hızlandıracağı için bence inanılmaz bir özellik olmuş. Kutluyorum. Bu arada Higgsfield'ın da Kazak olduğunu ilk kez öğrendim. Sonuçta biz bir bizim açımızdan da gurur verici. Çok mutlu oldum. Sevindim Kazakların böyle bir iş başarabildiğine. E biz de yapabiliriz yani bence. Türkiye'nin de bu konuda çok ilerlemesi lazım. E, çeşitli ufak tefek e, şeyler var. Hani startuplar var ama bunların sayısının çok artması lazım. Bu konuda da devlet destekleri gerekiyor bence. Nasıl hayvancılığa, tarıma tabii ne kadar destekler işe yarıyor onu bilmiyorum ama e, bu yapay zeka konusunda da mutlaka devlet destekleri, teşvikleri Çin'de olduğu gibi, Amerika'da olduğu gibi e, olması lazım ki bu alandaki startupların miktarı artsın. Bakın Kazakistan'dan tabii hani çocuk çok daha önce birçok exit yapmış, çok başarılı bir kişi. E, ama e, Alex'e helal olsun diyoruz. O da Higgsfield'ın kurucusu olarak. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Ee, önümüzdeki haftalarda şeyi çok soranlar var. Satan reklam yapma serisini soranlar var. Onu da ilerleteceğim ilk fırsatta aklımda. Hatta Trendyol reklamları ile ilgili de bir içerik üretmeyi düşünüyorum. Çünkü gördüğüm çoğu hesap Trendyol reklamlarını doğru kullanamadığı için parası boşuna gidiyor. Orada inanılmaz teknikler geliştirdim. Onu da önümüzdeki dönemde fırsat olursa özellikle yılbaşına doğru, yani bu biliyorsunuz Birleşik Krallık'ta Wufuf'tan dolayı Christmas yani Noel dönemi çok yoğun geçiyor. Ama yirmi dördünden sonra çok rahatlıyor yani her şey. Hatta yirmi ikisinden yirmi üçünden sonra herkes tatile giriyor. O yüzden hani orada biz de ben de bir rahatlayacağım. O yirmi üçüyle işte Ocak başı arası
E, bayağı bir içerik fikrim var. Bunları e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. <laughs> Tekrarlamak istemiyorum ama abone olun ki bu tarz videoları kaçırmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.